Bir Fransa'dan da oldu be.
Hello! Sonunda kamera ayarlarımı yaptım sanırım. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle söylüyorum, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ki benim de hevesim gelsin video çekmek için. YouTube'a tamamen döndüm aşkım. Biliyorsunuz ki ben e, vlog bir sürü çekmiştim. Sonra da onları editlemediğim için eski vlogları izlemiştiniz. En son gelen yeni vlog ve bu yeni gelen vlog. Ee, şöyle bugün sabahlamamız lazım. Neden? Çünkü yarın erken kalkmak için. Yarın ne var derseniz, yine kamerayı alttan tutuyorum gıdığım görünüyor. Yarın ne var derseniz yarın toptancı günümüz var. Ee, hatta biraz bu konuda size dertleşelim falan istedim. Ee, bu vlogda ne olacak? Bugün, yarın bizimlesiniz, sabahlayacağız. Makyajımızı sileceğiz. Ev falan birazcık toparlarız. Olmayacak ürünleri falan, stoklarını falan tutarız. Siz de Wild Cherry'de nasıl işler işliyor falan bir görürsünüz. Bir bilirsiniz. Ee, midem çok yanıyor. Ee, konudan konuya atlayayım. Daha sonra da e, Zara Pull and Bear'a falan gideceğiz. Eğer vaktimiz olursa, ki vaktimiz olacak zaten. beşte toptancılar kapanıyor. Dertleşmek istediğim konu şeyde. Ee, biliyorsunuz ki bir önceki videoda göreceksiniz ki biz bir modelist işte tasarımla falan, tasarımcıyla falan çalışacaktık. Maalesef benim tasarımcıya param yetmedi. Yani tasarımcıya param yetmedi değil aslında. Tasarımcı ile hala e, iletişimdeyiz. Dali ile hala onları çok seviyorum, Neslihan'ın Dali'yi. E, fakat ben bir taşlı pantolon diktirecektim biliyorsunuz. Hani bir sürü şey konuşmuştum. Hani inanılmaz bir yerdeyiz falan filan diye bayağı duygusalım şu anda hatta. E, fakat taş pantolonu diktiremedim çünkü çok pahalıydı. Yani benim satış fiyatım taşlı pantolonda bin yedi yüz T L iken e, pantolon bana o kadar çıkmaya başladı. Yani benim bu pantolonu iki bin yedi yüz T L'ye satmam lazım. Ayrıca biliyorsunuz ki Türkiye'deki vergiler de çoğaldı. Türkiye'de büyük beden olmak ve yani hem büyük beden olmak zor. Çünkü büyük beden olduğunuz için zorbalanıyorsunuz. Hem de büyük beden kıyafet bulmak çok zor. Neden? Ee, insanlar bir santimine dolarla, euro ile çalışıyorlar. Yine pantolon neden olmadı? Neden param yetmedi? Çünkü dolarla e, satın alınacak kot, dolarla işte dikilecek, dolarla taş ekilecek falan filan. Yani büyük beden konusunda, Wild Cherry konusunda birazcık depresyondaydım bu iki gündür. Ve gerçekten şey diyordum, hani şimdi söylemek istemiyorum çünkü söz büyüdür yani manifestin ilk başına ekleyin bunu. Söz büyüdür, olumsuz konuşmak yok. Ama ben ee, çok olumsuz konuştum. Hatta böyle sabah uyandım. Normalde pantolonun fiyatı belli dediler bana. Ben de o şekilde ön sipariş açtım. on beş gün sonra elimizde olacaktı. Zaten benim Wild Cherry'de biliyorsunuz ki ürünler iki saatte tükeniyor. İnanılmaz derecede e, işlerim iyi gidiyor. İnanılmaz derecede bir ilgi var zaten. Hala bu ilgi kesilmiş değil bu arada. E, şöyle <sighs> pantolona param yetmeyince ben de insanlara mesaj attım. Dedim ki böyleyken böyle, böyleyken böyle. İşte pantolonu bin yedi yüz T L'ye almışsınız. Ben size iki bin T L'lik bir kupon oluşturayım eğer isterseniz. Artı yanında hediye bir ürün seçin dedim. İnsanları memnun etmek en önemli şeydi çünkü hala benim için de böyle ve hep böyle olacak. Bazıları iki bin T L artı hediye ürünü seçtiler. Bazıları da iptal ve iade oluşturdular. Bunlar hiç problem değil. Daha sonra Wild Cherry'e yazdım işte kapatmak istiyorum böyle şöyle. Çünkü hem çok yoğunum. Gerçekten sipariş yoğunluğu çok fazla. Şimdi Serkan mesela sipariş yapacak. Şu an saat on iki On kaç geçiyor? on ikiyi yedi geçiyor şu anda saat. Ee, fakat aa, biri benim hikayesine bahsetmiş. Wildcherry'den konuya gireceğim ama. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Esma bu. Sürekli alışıyor. Efendim sen?
Yok orada.
Aşkım benim üzerime giydiklerimi bile satın alıyorlar. Düşünün yani yırtık pantolon iki tane vardı. Ee, biri üzerimdeki giydiğini aldı, biri de yenisini aldı. Ve Wildcherry'de hep mesajlar çok. Yani o kadar fazla yoğunluk var ki inanılmaz derecede. Ya hala devam ediyor. Şu an story'mi falan bile en düşük olarak dört bin kişi falan görüyor. Ee, günde bir yüz iki yüz tane falan sipariş alıyoruz. Ben de buna güvenerek dedim ki hani taşlı pantolon da bu arada e, az bir fiyat tutuyorlar dedi. O şekilde siparişe girdim. Sonra sabah uyandım, o mesajı görünce sabah uyandım böyle ablamı aradım. <gasps> Ben artık dayanamıyorum. Gecem gündüzüm belli değil. İşte uyandığım saat altı, akşam altıda uyanıyorum. Sabaha kadar çalışıyorum. Kendime vakit ayıramıyorum. Hiç arkadaşım yok zaten. Ağlıyorum. Üstüne bir de linç yiyorum ben. Neden böyle? Ama bak nasıl ağlaya ağlaya. Ben çok uzun zamandır biriktim. <laughs> Anneciğim yok, üzülmüyorum. Bu çocuk ben ne zaman üzülsem beni hissediyor ve yanıma geliyor. Tamam anneciğim dur. Ee, ne zaman üzülsem benim yanımda şu an dizimde uyuyor. Tamam anneciğim ama tırnaklarını geçirme bana. Ondan sonra e, çünkü biraz seversem şımaracak. O yüzden şımarmamasını istiyorum şu anda. Çünkü ciddi bir konu konuşuyorum. Hayır Nora, hayır. Ondan sonra işte pantolon diktiremeyince ben bayağı moralim bozuldu. Dedim ki yani o zaman ben bu işi yapmayayım. Çünkü nereden baksanız iki yüz kişi aldı pantolonu. Ee, çok fazlaydı. Bir tane böyle tasarım masarım falan. Sonra dedim ki artık ben tasarımı da bırakıyorum. Yeni koleksiyonları da bırakıyorum. Her şeyi bırakıyorum. Ee, işte konuştum Neslihan'la. Neslihan da dedi ki hani ben böyle olacağını beklemiyordum falan dedi. İşte o da tasarım modelisti, desen tasarımcısı. Ondan sonra öyle. Yani üstüne bir de çok kötü bir haber aldık biz e, Seko'yla. Ya, o biraz özel olduğu için ona giremeyeceğim. Ee, öyle. Yani sonra dedim ki kendine gel. Sen Valçeri Büyük Beden markasının sahibi Emine Can Yörüksün. Kendine gel. Hani bu Valçeri Büyük Beden markasının sahibi Emine Can Yörük bu kadar düşemez dedim. Bir anda hani bir pantolon diktiremedin diye ne bu ağlamalar falan dedim. Kalk kendine gel dedim. Kendime de geldim ama şey anlamıyorum yani Türkiye'de yaşıyorsun, euro ile dolarla ürün alıyorsun. Hani Montenegro'da olsam euro harcamak bana koymaz ama Montenegro'nun hiçbir yerinde Türk lirası geçmiyordu. Hani bir Montenegro'dan sonra birkaç tane ülkeye de gittik mesela, asla şey geçmiyordu yani do- T L geçmiyordu. Yani bu Türkiye'de sadece dolar var, sadece euro var. Türk T L'si bak, Türkiye'de olduğunuza rağmen Türk T L'si T L yok. Abi yok yani. Değeri yok. Biliyorsunuz yine vergiler. Ondan sonra hmm, Zaten hani büyük beden olduğumuz için bir santim yükseldiğinde e, direkt fiyat artıyor bir anda. Hani on beş dolara falan e, gelmeye başlıyor bir santimi, bir metre. Hani, hani ürün diktireceğim e, işte iki santim, iki metre gidiyor ama işte bir santime mi öyle bir şey on beş dolar. İşte bunun dikimi var, bunun ocağı var, bunun taşı var, taş kalitesi var, o var, bu var. E, kalitesiz olan ürün de satmak istemiyorum. Bugüne kadar hiçbir zaman kalitesiz ürün satmadım sırf para kazanacağım diye. Bugünden sonra da satmam. Neyse. Bu şekilde depresyona girdim ama şu an çok daha iyiyim. Çok daha iyi olacağım. Çünkü ben asla pes etmem. üç ayda geldiğim yer inanılmaz bir yer. Ve bunu sırf taşlı pantolon için bitirmeyeceğim. Sırf bunu aldığım kötü haber için bitirmeyeceğim. Anladın mı? <laughs> Ya yanımda zaten benim kocam Norişkom varken, ailem varken ben nasıl bitebilirim ki? Onlar için... Ah! Bak şımartmıyorum seni. Yine şımardı. Bitemem, anlıyor musunuz? Şimdi make-up'ımızı silelim. Kusacak gibiyim. Al iç. Çeşmeden su içme adetimiz başladı. Bu da bu arada White Cherry. Bu da White Cherry. Bitemem abi ben. Eskiye dönemem. İmkanı yok. Hani Instagram falan kapandı. İnsanların mesela şu an tekstil ortamında işleri falan durdu. Ama benim işlerim hala çok iyi. Hani hiç nazar değmesinden falan da korkmuyorum. Çünkü nazara inanırsanız sadece değer. Sizi şöyle alayım. Make-up'ımı silelim beraber. Kamerada hala yeniyim. Yani o yüzden benden böyle çok bir şey beklemeyin. <laughs> Şimdi biraz saçlarımızı toplayalım. Hiçbir şey. Uf, İçeri gidip tokamı alamam. Direkt bu fırçayla toplayacağım. Hı, oldu. Şimdi makyajımı sileceğim. Sonra da eğer kocam yardıma ihtiyacı varsa kocama yardım edeceğim. Çeşmeden su içersen boğazında kalır öyle işte. <sighs> Bırakmayacağım bu işin peşine. Çünkü zaten evren benimle, evren beni koruyor. Ve ben paranın mıknatısıyım. Para beni her türlü çeker. <laughs> Ve hayal ettiğim şey çok başka bir şey. Mesela ben iyi bir şeyden bahsedeyim size. Ee, bana bir sponsor, e, yani bir toptancıya gidiyorduk. O abi bana sponsor olmak istedi. Çünkü dedi ki hani sen çok fazla hani zekisin, bu kadar işi bir arada yapıyorsan ki ayrıca biliyorsunuz ki ben oyun, tasarlı, te, oyun tasarlıyorum. Ayrıca kitap yazıyorum. Ayrıca iki, üç tane platforma içerik üretiyorum falan. Hani dedi ki bunlar kolay işler değil dedi. Yani bir de yaptık, yaptığım bazı işler daha var yurt dışı ile ilgili işte.
Ondan sonra hani bana sponsor olmak istedi. Nişantaşı'nda bir mağaza açmak istedi. Büyük beden mağazamı açmak istedi. Hani buna böyle deli gibi sevindim aslında. Böyle deli gibi istedim aslında. Ee, ama sonra dedim ki senin hayalin bir Wildcherry e, büyük beden e, mağazası mı açmak yoksa büyük bir plaza mı açmak? Yani ben büyük bir plaza istiyorum. Ee, böyle cherry olacak. <laughs> Çok heyecanlı. Böyle cherry olacak. En üst katta benim odam olmasını istiyorum. Bir alt katta tasarımcılarımın olmasını istiyorum. Bir alt katta da böyle showroom, showroom evet showroom değil showroom olmasını istiyorum. Ee, büyük beden hanımefendilerin gelip orada bildiğiniz tasarlatmasını istiyorum ürünlerimi. Ondan sonra bir alt katında atölyesi, bir alt katında işte tekstil mekstil falan ne varsa dikimhane falan filan modelistlerin çalıştığı yer olsun istiyorum. Yani o komple plaza benim olsun istiyorum ve ben bu teklifi reddettim. Bayağı da büyüklü miktarda falan para veriyordu. Ve benden istediği tek şey benim orada durup benimmiş gibi davranıp ki hani fikir benim, ürün benim, tanıtım benim, sahibi benim, ben olacağım. Ama her şey onun üzerine olacak. Ve daha şey zengin e, kişisine hitap etmek istedi. Yani Araplara hitap etmek istedi. Her şey ondandı. Ya aslında düşününce çok iyiydi. Benim için çok iyiydi. Ama sonrasında şey dedim hani sadece zenginlere hitap etmemeliyim. Hani bunu yapmamalıyım. Bu arada gözüme bakın nasıl kızardı. Yani çünkü benim e, Wildcherry'deki online'daki müşterilerim bu sefer şey yapacak. Diyecek ki Emineciğim hani ben bu üstümdekini en fazla dört yüz beş yüz liraya satıyorum. Ah! Ne oldu tırnakların? Ama oradayken mesela bunu bin liradan aşağı satamayacağım ve benim e, müşterilerim bundan rahatsız olacak. Ben kiminle başladığımı unutmamalıyım. Ya aslında ben biraz daha duygusal açıdan bakıyorum. <sighs> Ne yedim bilmiyorum ama mideme çok dokundu. Aslında bunu değerlendirmeliydim. Ama değerlendiremedim. Değerlendirmek istemedim. Çünkü benim hayalim bu değil. Hayalim kendimi başarmak. O zaman sanki ben başarmış gibi hissetmiyordum. Yani başar... Yani, ı-ı. O top, toplantı olduğunda da mesela vlog çektim. Vlog da var bu arada. Onu da atmadım. Çünkü ben çok başka bir şey bekliyordum. Çok başka bir şey oldu. Yani bana tek böyle bir teklifte bulundu. Zaten çoğu influencer, çoğu sosyal medya ile ilgilenen insanların genelde sponsor oluyor. Hani bir markayı büyütmek için benimmiş gibi davranıyorlar. Yani onların aslında ama değil. Ama onların. Anladınız mı ne demek istedim? Sadece büyütmek için isimlerini kullanıyorlar. İşte benim e, ben Emine Can Yörük, Nişantaşı'nda büyük beden Wildcherry mağazam var. Ama işte zenginlere hitap ediyorum gibi mağaza açmam gerekiyordu. Baya böyle otuz milyonlar falan havada uçuşuyorlardı. Ee, ama yapmadım. Yapamadım yani. Yok olmadı. <laughs> Çünkü ben mağaza değil plaza istiyorum. Çünkü ben defile istiyorum. Mağaza istemiyorum. Mağaza istesem hem arabamı satarım. Gider, arabamı satmam gerek yok bu arada. Zaten ne iyi kazanıyorum.
Ee, yaparım. Ama sadece bu toptancı işleri beni çok yormaya başladı. Çünkü annem bana şey dedi. Sen benim kızımsın ve ben seninle görüşmek için randevu mu almalıyım dedi. Orada çok kötü hissettim. Gerçekten kötü hissettim. Çünkü aylardır annemi görmüyorum. Yani şu anda saat on iki, ben saat sekiz dokuza kadar sabahlayacağım. Çünkü toptancıya gitmem lazım. Diğer türlü uyanamıyorum. Çünkü zaten şimdi cevaplamam gereken iki bin tane yakın mesaj olacak. Çok zor. Ama başarmalıyım. Nereden geldiğimi unutmuyorum. Biz annemlerle, annem babam ilk boşandığında sokaklarda yatmıştık. Asla. Yani biz çok uzun süre evsiz kaldık. Yani çok uzun süre aç kaldık. Ve bunu asla unutmayacağım. Yani. Size bir sırrımdan bahsedeyim mi? Bunu bile Serkan'a böyle ilişkimizin ortalarında falan söyledim. Ben kuru fasulye yemiyorum, <laughs> tamam mı? Kuru fasulye yemiyorum. Nedeni de şu, benim babam e, asker, asker yani asker, evet asker değil diyecektim de. Asker ve hani biz onunla beraber Amerikan lojmanında yaşıyorduk İncirlik'te. İncirlik üstünde yaşıyorduk. Adana'da. Ondan sonra anne babam boşanınca işte bizim bir de kolay bir boşanma olmadı işte. Annem şiddet mağduru bir kadındı ve biz bunları gözümüzle gördük. Neyse işte e, o evde daha yaşıyorken işte villada yaşıyorduk bu arada. Ve villada yaşıyorken e, çok açtık. <laughs> Hani o kadar açtık ki bir tane kuru fasulye var, yani fasulye vardı işte. Ondan sonra annem bizim güneş enerjisiydi o zamanlar. Annem işte sıcak su, güneşle sıcak su mu ısıttı? Ağzıma girdi bir dakika. Hatta yüzümü yıkayıp geliyorum. Heh. Geldim. Neyse. <clears throat> Su ve kuru fasulye var. Yani fasulye var. Ama böyle sos mos hiçbir şey yok, tamam mı? <laughs> Ay gerçekten. Sinirlerim bozulunca çok gülerim. Böyle <clears throat> bu arada biz ağır çekimde değiliz değil mi? İnşallah değilizdir. Az önce çektiğim tüm klip ağır çekime gitmiş. Bir kontrol edeceğim. Tamam, sakin, ağır çekimde değilmişiz. Neyse. Ee, çok açız ama. İnanılmaz açız, tamam mı? Zaten anlamamışız. Bir anda düşmüşüz falan. Anne baba gitmiş. Annenin ağzı yüzü patlak falan. Eve birileri... Ha?
Bir dakika bakar mısın?
Tabii.
Ondan sonra e, biz çok açız tabii. İnanılmaz açız. Annem işte kuru fasulye getirdi. Ama böyle kuru fasulye yumuşamamış. Ama yememiz gerekiyor yani. <laughs> Çünkü açız. Ee, sonra ben yemedim abi, tamam mı? Ablam kardeşim yiyor, annem yemiyor. Hani biz doyalım da o aç kalsın falan diye. Ben yemedim yani. Orada kuru fasulyeden o kadar nefret ettim ki, çünkü onu yemek zorunda olmak beni o kadar sinir etti ki. O kadar beni öfkelendirdi ki ben yemedim o gün kuru fasulye. dokuz yaşındaydım. Hala yemiyorum kuru fasulye. Hala nefret ediyorum. Hala annem her kuru fasulye yaptığında eve çağırıyor. <laughs> Ve ben hala yemiyorum. Annem diyor ki hani bir kez benim hatırıma ye diyor. Hala yemiyorum ve hala kuru fasulye günleri falan yapıyorlar. Çünkü onlar için bu önemli. Benim için de önemli aslında ama ben hala kuru fasulye günlerine gitmiyorum. Fasulyeden nefret ediyorum. Ama o hayal ettiğim, istediğim yere geldiğimde kuru fasulye yiyeceğim. <laughs> Ama şu an değil. Yani o zaman dokuz yaşındaydım. Şimdi yirmi beş yaşındayım. Ve iki bin yirmi beşe giriyorum. Yani bazı şeyleri konuşmak öncelerinde çok e, zordu. Ama sonra işte E M D R tedavisi falan aldık. Psikolojikmen. Çünkü çok zorlanıyorduk konuşurken. Konuşamıyorduk çünkü. Annem televizyonlara, gazetelere falan çıkmıştı. Şiddet mağduru olduğu için. İşte annem dayak yiyip iç kanama geçirdiği zaman biz böyle karakolda falan yatmıştık. Ondan sonra annemin tarafı doğulu olduğu için, e, boşanmak diye bir şey olmadığı için onlarda. Hani kocam dedi yapar dedikleri için maalesef annemin ölüm emrini falan <laughs> vermişler. Çok kaçtık yani. Çok. Çok kaçtık. Çok kötü zamanlardı. Neyse, hatırlamak istemiyorum şimdi. Ama bir ara bunları böyle konuşup bir rahatlamak istiyorum ama bu ara o ara değil. Ee, <clears throat> neyse sonra işte toparladık ama. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yoktu. Anladınız mı? Mecburduk. Ama işte ben o günlere, o günlere bakınca bir de bugüne bakınca daha fazlasını kardeşlerime, anneme borçluyum ve onlara iyi bir hayat yaşatmaya borçluyum. Yani bunu yük edindim kendime. Aynı şekilde bu arada kardeşim de, aynı şekilde ablam da, aynı şekilde annem de. Yani biz bir şey yapıyorken, bu arada Ece ile Eylül falan böyle aramız hiç iyi değildir. Böyle <clears throat> sevinemeyiz, sarılamayız, bir şeyler yapamayız, tamam mı? Ben bazen bunlardan çok şikayetçi oluyorum. Hatta böyle arkadaşlarıma anlatıyorum işte. Pardon, yine başardım, yine kutlamalar falan. Çünkü biz böyle güzel olan şeyleri kutlamamaya o kadar alışmışız ve güzel olan şeyleri kutlayınca başımıza kötü bir şey gelecek diye o kadar korkmuşuz ki aslında. Yani ben buradan söyleniyorum arkadaşlarıma da, yani boş boşuna kötülemişim ablamı. <laughs> <laughs> Çünkü biz buna alışmamışız. Bu arada nemlendirici çok güzelmiş. Normalde ben bunu kullanıyorum. Yazın da full bunu kullanıyorum. L'Oreal Paris'in. Ee, şimdi bunu kullanmaya başladım. Bu daha güzelmiş sanırım. Bir kat daha süresi var hatta. Öyle işte kötü zamanlardan geçtik ve ben pes edemem. Ben geri dönemem. Geri yapamam yani. Çünkü ben büyürken ablam ve kardeşimle büyüyeceğim. Ben büyürken annemle büyüyeceğim. Benim büyümem lazım. Daha fazla kazanmam lazım. Bazen böyle hani kendime böyle Dyson falan alıyorum, bir şeyler alıyorum falan ya, siz bana şey diyorsunuz işte görgüsüz. Aslında ben onu alacak bin beş yüz kere alacak param oluyor. Ama ailem, anladınız mı? Önceliğim ailem, önceliğim hayvanlar, önceliğim ne bileyim ihtiyaç sahipleri. Hiçbir zaman kendime önceliği vermediğim için ara sıra da kendimi iyi hissetmek için bir şeyler alıyorum. Yoksa benim paramın çoğunluğu yardıma gidiyor. Benim paramın çoğunluğu aileme gidiyor. Hani benim paramın çoğunluğu insanları mutlu etmeye gidiyor. Yani kardeşim bir şey mi istiyor? Ona üç tane olmak zorunda. Ablam bir şey mi istiyor? O ona sahip olmak zorunda. Hala mesela şey diyorum. Bir sonraki yüksek kazancımda kardeşime araba alacağım. Bir sonraki yüksek kazancımda ablama şunu alacağım. Kardeşime şunu <laughs> alacağım. Ama işte bunları yaparken aslında kendimi yok sayıyorum bazen. İşte bunları yok saymamak için de böyle kendime iyi hissedeceğim şey, iyi, konuşamadım, iyi hissedecek şeyler e, alıyorum ve alınca paylaşınca aslında şey diyorsunuz, görgüsüz şımarık falan. Şu şımarıklığa da bir, hatta buraya kadar izlediyseniz bile ve benden nefret ediyorsanız e, <laughs> ki buna çok alışığım. <laughs> Şunu söylemek istiyorum. E, gerçekten küçükken şımaracak vaktimiz olmadı. Ve şu an şımarabildiğim kadar şımarıyorum ve şımarmaya da devam edeceğim. Ee, inanılmaz şeyler başarıp bu başarımı kutlamaya ve istediğim şeyleri alıp bunun görgüsüzlüğünü yapmaya devam edeceğim. Çünkü yapamadığım ne varsa kat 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 fazlasını yapacağım. Çünkü bence küçük Emine beni şu anda görseydi, ay benimle gurur duyardı. Aslında ben çok göstermeyi seven biri değilim. Ee, çok da böyle konuşmayı da seven bir tip değilim. Sadece olduğu gibi çekiyorum, atıyorum, editliyorum falan. Ama YouTube gerçekten seviyorum. Hani Instagram'da ve TikTok'ta olmadığım kadar çok seviyorum. Çünkü iki, iki platformda da evet seven yüzde doksanken e, sevmeyen yüzde yirmi oluyor ama hani bilirsiniz ya, iyi şeylere değil de kötü şeylere daha çok takılırsınız, daha çok umursarsınız onları. Öyle oluyor bazen ama um, artık şeyi de anladım. Hani nefretinizin sizinle alakalı olduğunu, aslında benimle alakalı olmadığını da anladım. Bu şekilde bayağı böyle iç dökmeli, dertleşmeli bir make-up silme oldu.
Ee, Wildcherry'den bağlandı. Çünkü Wildcherry'de inanılmaz emek sarf ediyorum ve pes ediyorum falan dediğimde ki asla iptal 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 pes etmiyorum. Ee, dönüp baktığımda işte şu ne olacak, bu ne olacak, şu benden bunu bekle, bu benden bunu bekle, şunu şunu o kadar fazla ki döndüm böyle demezsin. Hani insanlar senden bir şeyler bekliyorlar. Hani bu sosyal medyadakinden bahsetmiyorum, kendi kişisel hayatımdan bahsediyorum. Herkesin seninle ilgili bir hayali var. Bunu yapamazsın dedim ve kendime geldim ve iki bin yirmi beşte kendimi gereksiz insanların içinde bulmayacağım. Yani birilerine sırf, sırf iyi olayım diye, kalbini kırmayayım diye onlara iyi davranmayacağım. Çünkü aslıma bakılınca ben çok iyi bir insanım. Hatta anneme ara sıra diyorum ki yani neden ben kötü değilim? Neden ben, ben nasıl kötü olabilirim? Çünkü hiç kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Hani bir şey varsa bile kendim üstüme çekmeye, ben kendim kötü olmaya çalışıyorum. <clears throat> Ve çok çirkin tepkiler alıyorum. Mesela on yıldır bana yazmayan arkadaşım, biri, birinin işte bir arkadaşım var. Bir arkadaşım sormak için işte durumu nasıl diye bana yazıyor. Ya da hani merak ettiği için bana yazıyor, anladınız mı? Ve ben bugün, bugün bu kıza ne dedim biliyor musun? Pardon da sen bana niye mesaj atıyorsun? Biz seninle arkadaş bile değiliz ki yani. Küçükken arkadaştık seninle. Ve araya bin beş yüz yıl girmiş yani. Sadece merakından bana yazmana gerek yok yazdım. Bir sürü destan gibi şeyler yazmış. Asla bakmadım. Yani çok fazla kişi var böyle hayatımda. Kırmak istemediğim, e, dökmek istemediğim, onlar için değiştiğim, kalbi kırılmasını istediğim ama benim kalbimi paramparça eden, beni kendime kötü hissettiren çok fazla insan var. Bunlara da artık izin vermeyeceğim iki bin yirmi beş ile beraber. Bu şekilde. Bu arada bunu söylemeden geçemeyeceğim. Dünyanın en komik ve en cringe insanı ben olabilirim biliyor musunuz? Ama çekindiğim için size karşı hiç komik olamıyorum. Hiç size cringe hareketler yapamıyorum. Hiç komik editler falan yapamıyorum. Çünkü şey diyorum, Emine salak gibi davranıyorsun. Zaten iki öyle <laughs> diye sevindiği zaman şimdi sizi umursamıyorum. Tamam? Umursamıyorum, tamam. Kendi kavgam bitti mi? Bitti. Aşkım dediğim gibi hiç uyumadık. Ben bir saat falan uyudum. Uyandık şimdi. Aşırı derecede midem yanıyor ama bakın böyle, öyle böyle değil. Yani kendimi o kadar kötü hissediyorum ki. Serkan'ı birazdan beni hastaneye götür diye yalvarabilirim ama biz toptancıya gitmeliyiz. Midem çok kötü. Sıcak su çorbası yapıyorum şimdi. Ama inanılmaz derecede midem yanıyor. Aslında bir buçuk gündür ya. İkinci güne gireceğiz. O kadar yanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Hani hem midem bulanıyor, hem karnım, midem ağrıyor.
Hı hı.
Kasılıyorum. Çok kötü.
Gece ben bir tost yaptım. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz.
Ben hayvansal hiçbir gıda yiyemiyorum.
Hayvansal. Özellikle kuzu.
Yok.
Özellikle peynir.
Yok, çok kötü.
Acaba sen vegan mısın?
Gerçekten. Aşırı kötüyüm.
Ha?
Böyle toptancıya gitmek zorundayım.
Neyse. Kusacağım biraz daha konuşursam. Kamerayı evde bırakacağım çünkü hiç enerjim yok. Geldiğimde açarım. Önemli bir şey olursa da telefondan devam ederim. Zehirlenmiş de olabilirim. Bilmiyorum. Seviyorum. Bye.